Merhaba arkadaşlar, şimdi Aliam Makeup Studio'ya geldik. Burada arkadaşım çalışıyor. İrem, onu alacağız. Sonra görüşürüz. Bu best <Sessizlik> <Sessizlik> Evet arkadaşlar kanalımıza hoş evet geldiniz. Evet kanalımıza hoş geldiniz. Ee, en son sizle neredeydik? Bilin bakalım. Evet bildiniz. Nikahtaydık kanka. Nikahta. Nika evet nikahtaydık. Nikahtaydık. Ee, hoca nikahıydı. Kusura bakmayın. <laughs> Ama biz asla şeyimize ödün <laughs> vermedik göbeğimizden. Çünkü yine açıktık yani. Mecbur. <gülüyor> Mecbur. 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 <laughs> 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 ne yapacağım? <laughs> <laughs> ne yapacağım? Ne <laughs> <laughs> Ay tövbe. Bizi almaya geldiler de. <laughs> Yok. Asla. Yok hayır şey yapmadık. Ben sana vakit ayır yok. Beni almaya geldiler de hani. Sen... Genelde hep öyle olduğu için malum arkadaş. Ama artık kimsesi yok. <laughs> Benden başka. Bakın buraya söylüyorum. Ben... Şuraya dikkat et. Tamam. Görürsünüz buraya yazmış gibi olayım. Görürsünüz. Bu... izleteceğim Ama o zaman evlenmek namazı için sonra izletmem. tamam. Tamam arkadaşlar. Biz şimdi kapatıyoruz. Sen şarjım buradan... kanka. Tamam arkadaşlar. <laughs> şarjım al. Kanka <laughs> asla olmaz. Sandalyelerimiz <Zaten gülüyor> çarpıştı.